Şehri Geziyorum ekibi olarak şimdi de kameralarımızı doğayla iç içe vakit geçirmek ve ona katkıda bulunmak için kapılarını herkese açan bir tesise çeviriyoruz. İster eğitimlere katılmak, ister çiftlik hayatını deneyimlemek, ister doğanın kalbinde zaman geçirmek için rotanızı bu şirin mekana çevirebilirsiniz.
Adana Ceyhan Kösreli'de babaannemin yönettiği çiftlikte doğdum. Yürümeye başladığımda andan itibaren elim toprağa değdi. Ee, Nardane Bayat o zaman adım. Okumayı, teknolojiyi ama mutlaka doğaya, doğaya saygı. Kurda kuşa aşa diye attım tohumları babaannemle beraber. yetmiş iki mezunu bir ilkokul öğretmeniyim. Kandıra'ya önceden çok geldim gezmek için, dolaşmak için. Burayı almamız iki bin yedi yılı. Çünkü bir düşüm vardı. Çocuklarımla paylaştım, birlikte yapalım dediler. Bir eğitim ve organik tarım çiftliği ekosistem prensiplerine uygun olarak yapılacak. Koşul buydu. Doğaya zarar vermek yoktu. Otel kısmı sonraya kalsın diye düşünürdüm belki ama oğlum, anne eğitim de buralarda yapmak ne keyifli olur dedi. Zaten yapmaya başlamıştık yörük çadırlarının içinde de. O yapıldı ve aile olarak beş kişilik bir aile limited şirketi, ilk kurucusu bendim. Sonra limited şirket olduk. yüz yirmi altı dönüm tamamı. Burada bir kamp alanımız var aşağıda, tamamen doğal. Onun dışında hayvanlarımızın yayıldığı yerler var. Hasat ettiğimiz yerlerde de yayılır hayvanlarımız. İneklerimiz var, doğal beslenirler. Onun dışında kendi çıkan dokunmadıklarımız var. Ekip diktiklerimiz var. Yabani denilen tabiat ananın öz çocukları, onlar muhakkak çok kıymetli, her anlamda var. Bunları da koruyoruz. Biz yiyeceğimizi içeceğimizi atalık tohumlardan yetiştiririz. Hep birlikte burada eğitimler de yaparız.
yirmi dört oda, aile ve grup konaklama üniteleri, organik çiftlik yemeklerinin pişirildiği restoran, açık ve kapalı derslikler, organik tarım çiftliği, muhteşem bir orman ve doğanın sürprizlerini sunan tesiste çeşitli eğitim, aktivite ve atölye çalışmalarına katılmak, sevdiklerinizle doğanın kalbinde bir tatil geçirmek ya da iş arkadaşlarınızla karmaşadan uzakta proje geliştirmek ve çalışmak mümkün.
Otelimiz toplamda yirmi dört oda ama çok farklı. Ekolojik bir yapı oda. Büyük çoğunluğu ayaklar üzerinde. Üç tane sadece birbiriyle. Onun altındaki toprağın bile kirlenmesine, ölmesine tahammülümüz yok. Üstlerinde yağmur suları toplanır. E, toplanan yağmur suları önce orada bir depo var, ona gider. Sonra ördek havuzuna gider. Sonra buraya gelir. Biz hiç kimyasal kullanmayız. Kullandığımız suları arıtırız ve şu gölette toplarız.